Herkese merhaba. Yeni kurduğum eğitim platformu algobil nokta com hizmete açılmıştır. Bu videoda web sitesinin kullanımıyla ilgili bazı bilgiler vereceğim. İlk olarak Udemy kurslarıyla başlayalım. Arkadaşlar, Udemy'deki V iki sıfır serisini Algobil'e eklemedim eğitimlerin karışık durmaması için. Udemy'deki eğitimlere de dilerseniz burada her ay güncellenen indirim kuponlarıyla katılabilirsiniz. Daha sonra buradan kurslara geldiğim zaman Algobil'deki kursları görüyoruz. Şu anda hazırda üç tane eğitim bulunmakta. Bundan sonra gelecek bütün eğitimler de Algobil üzerinden yayında olacak. Peki biz bu eğitimleri nasıl satın alacağız? İlk olarak giriş yapmamız gerekiyor. Giriş yap butonuna bastıktan sonra eğer kayıtlı değilseniz kayıt olmalısınız ya da Gmail hesabınıza da giriş yapabilirsiniz. Ben şu an mail hesabımla kayıtlı olduğum için giriş yaptım. Arkadaşlar, bizi böyle bir öğrenci paneli karşılamakta. Web sitesinde cüzdan mantığıyla ilerliyoruz. Eğitimleri satın alabilmek için öncelikle buradaki bakiyenizi yüklemeniz gerekiyor. E, peki bakiyeyi nasıl yükleyeceğiz? Arkadaşlar, buradaki ödemeye geldikten sonra örneğin herhangi bir eğitime katılacağız. Buradan eğitimlerin fiyatına bakıp direkt aynı tutarı da yükleyebilirsiniz ya da farklı bir tutar da yükleyebilirsiniz. Örneğin sıfırdan ideal eğitimi bin yedi yüz doksan dokuz, C Sharp yedi yüz kırk dokuz lira. İkisinin toplamını da yükleyebilirsiniz. Herhangi bir tutar da olabilir, fark etmez. Şimdi ben tekrardan buradan bir öğrenci paneline geçiyorum. Buradan tekrar ödeme dedikten sonra örneğin ben buraya beş bin T L yatırmak istiyorum diyelim. Ödeme dedikten sonra banka ödemesini seçiyoruz. Arkadaşlar, burada önemli olan kısım dekont resmidir. Yukarıdaki formu doldurmanıza gerek yok. Burada şöyle bir mantık işliyor. Siz web sitesi üzerinden ödeme yapmıyorsunuz. Gördüğünüz hesap bilgilerine kendi internet bankacılığınızdan girip ödemeyi yapmanız yeterli olacaktır. Daha sonra dekontun ekran görüntüsünü buraya yüklüyoruz. Şu an deneme olması için herhangi bir görsel yüklüyorum. Görseli yükledikten sonra buradan ödeme yap demem yeterli oluyor. Arkadaşlar, siz bu işlemi yaptığınız anda siparişi vermiş oluyorsunuz. Doğal olarak bana bildirim düşüyor. Yaptığınız işlemi ben daha sonra kontrol ediyorum ve bakiyeniz hesabınıza yükleniyor. Şimdi kendi panelimden ben bu işlemi onayladım. Sayfayı bir yeniliyorum. Bakın burada bakiyemiz güncellendi arkadaşlar. beş bin T L olarak bakiyeyi görüyoruz. Aynı zamanda burada da banka ödeme talebi onaylandı şeklinde bildirimi görebilirsiniz. Şimdi ben buradan geldim, ana sayfaya döndükten sonra kurs satın almak istiyorum. Örneğin sıfırdan ideal eğitimine katılacağım. Buradan geldim, şimdi al demem yeterli olur. Arkadaşlar, burada fatura kesimi için T C kimlik numarasını zorunlu olarak buraya girmemiz gerekiyor. Bir de adres girmeliyiz. Adres kısmının ilçe bölümünde bazı eksiklikler var. Bunlar zamanla düzelecektir. Adresinizi siz aşağıdaki kısma doğru olarak girin. Fakat adres çok önemli değil. Neden? Çünkü dijital bir ürün satın alıyoruz. Sonuçta adresinize herhangi bir kargolama yapılmayacak. Zamanla buradaki il ilçe kısmı da düzeltilecektir. Herhangi bir not girmek istiyorsanız buraya notunuzu girebilirsiniz. Daha sonra geldim, buradan sipariş ver demem yeterli olacak. Bakın bize bir özet sayfası açtı. Buradan ödeme yöntemini cüzdan olarak seçtiğim zaman Bakiyeyi ve alış bilgisini ben burada görüyorum. Şu an ödeme yap dediğim zaman beni gösterge paneline atıyor. Evet, bakiyemiz artık üç bin iki yüz bir T L, toplam harcanan bin yedi yüz doksan dokuz T L olarak geldi. Eğitimi de burada görebiliyoruz. Buradan kursu tamamla dediğimde zaten eğitimin içerisine giriyoruz. Şimdi ben tekrardan geri geldim. Örneğin C Sharp eğitimini de satın almak istiyorum. Yine aynı işlemleri yapıyorum arkadaşlar. Zaten bakiyem yeterli. Bakın burada üç bin iki yüz bir T L olarak bakiyemi görüyorum. C Sharp eğitimine de katılmak istedim. Buradan geldim, yine aynı işlemler. Şimdi al dedikten sonra daha önce bir alım yaptığımız için fatura bilgileri buraya geldi. Yani siz bu bilgileri bir kere girmeniz yeterli olur. Sistem bunu kendinde kaydeder. Her defasında giriş yapmanıza gerek kalmaz. Buradan yine aynı işlemi yaptım. Sipariş ver dedikten sonra ödeme yöntemini cüzdan olarak seçiyorum. yedi yüz kırk dokuz T L'yi buradan onaylamam yeterli olacak. Yine beni gösterge paneline attı. Bakın bakiyem iki bin dört yüz elli iki T L, toplam harcanan iki bin beş yüz kırk sekiz T L. Burada yine bildirimlere baktığınız zaman ders kayıtlarınızın yapıldığını görebilirsiniz. Arkadaşlar buradan kursları kaydırarak da hangi kursa kayıtlı olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda sol taraftaki kursların bölümüne tıkladığınız zaman da kayıtlı olduğunuz kurslar burada bulunmakta. Dilerseniz buradan satın alım geçmişinizi görebilirsiniz. Aynı zamanda ödemeye tıkladığınızda da geçmişte yaptığınız ödemelere buradan ulaşabiliyorsunuz. Eğer ki herhangi bir sorun yaşarsanız sitedeki iletişim bölümüne gitmeniz yeterli olur. Bakın burada hem WhatsApp iletişimim hem de mail adreslerim bulunmakta. Bu iletişim adreslerinden bana sorularınızı iletebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar dilerim.